Arkadaşlar merhaba. Bugün otuz Ocak Perşembe, hepinize iyi günler. İki şirketin haberini sizlerle paylaşacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. İlk haber arkadaşlar, Seranit Granit Seramik Sanayi ve Ticaret A Ş'nin halka arzına ilişkin sonuçlar açıklandı. Yeni halka arz arkadaşlar, Seranit Granit Seramik Sanayi ve Ticaret A Ş yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi beş tarihlerinde talep toplanmıştı. Halka arz büyüklüğü bir milyar üç yüz elli altı milyon T L oldu arkadaşlar. yüz on üç milyon T L nominal değerli paylar halka arz edildi ve yüz elli üç bin on bir adet yurt içi bireysel yatırımcıya, on beş adet yurt içi yüksek başvurulu yatırımcıya ve yirmi dokuz adet de yurt içi kurumsal yatırımcıya olmak üzere toplamda yüz elli üç bin elli beş yatırımcıya dağıtım yapılmış. Şimdi dağıtım oranları da şöyle: yurt içi bireysel yatırımcılar için yüzde otuz beş nokta dokuz, yurt içi yüksek başvurulu yatırımcı grubu için yüzde otuz yedi nokta altmış dört ve yurt içi kurumsal yatırımcılar için de yüzde yirmi altı nokta kırk yedi oranında bir dağıtım yapılmış arkadaşlar. Toplam yüz elli üç bin elli beş yatırımcı, bir milyar üç yüz elli altı milyon T L'de halka arz büyüklüğü olmuş. Sizlerle paylaşacağım diğer haber Reeder Teknoloji'nin elektrikli araç bilgilendirmesi hakkında. Açıklamada şöyle: şirketimizin elektrikli araç üretim projesi kapsamında üretilen REVFancy modelinin sertifikasyon süreci başarıyla sonuçlandırılmış ve trafik tescil işlemleri için gerekli sistem kayıtları da tamamlanmıştır. Üretilen ilk REVFancy modeli elektrikli aracımızın müşteri teslimatı da yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleştirilmiş. Elektrikli aracımızdan lansman fiyatı üzerinden beş yüz dört adet sipariş alınmış olup sipariş veren müşterilerimiz müşteri temsilcilerimiz tarafından üretim ve teslimat planı hakkında bilgilendirilmiştir. Mevcut siparişlerin teslimatı üretim planlarımıza uygun bir şekilde Mayıs iki bin yirmi beş dönemine kadar tamamlanacak olan REVFancy modeli elektrikli araç satışlarımız devam etmekte olup Ridükkan satış mağazalarımızda siparişler alınmaya devam edilmektedir denmiş arkadaşlar. Bakalım Reeder Teknoloji bugün nasıl fiyatlanıyor? Reeder Teknoloji bugün on üç T L altmış iki kuruştan fiyatlanıyor. sıfır nokta sıfır yedi yükselişte. Yani neredeyse halka arz fiyatlarına geri geldi arkadaşlar. Hisse yetmiş dokuz T L, hisse yetmiş dokuz T L'leri görmüş. Mart iki bin yirmi dörtte yetmiş dokuz T L dokuz kuruş. Şu anda on üç T L altı kuruş. Bu hisseyi çok fazla düşürdüler.
Yani yüzde seksen iki düşmüş arkadaşlar. Neredeyse bir yıl olmuş. yüzde seksen iki çok ciddi anlamda düşmüş. Şu bölgede boşluk bırakarak çıkmış otuz birlerden ciddi anlamda düşmüş. Yani eski zirvesini yeniden yakalaması için hissenin yaklaşık yüzde dört yüz seksen beş yükselmesi gerekiyor. Halka arz fiyatı dokuz T L otuz kuruş Reeder Teknoloji. dokuz T L otuz kuruş, şu anda on üç T L altı kuruştan fiyatlanıyor. iki yüz günlük ortalama da yirmi yedi T L seksen sekiz kuruştan geçiyor. Evet, iki şirketin haberini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.